Hollywood filmini çekse gişe rekoru kırar. Yeraltı dünyasının küçük babası Onur Özbizerdik. Yıllardan beri sürekli hapse girip çıkmasıyla ve vukuatlarıyla gündeme gelen Onur Özbizerdik'in ilginç hikayesini sizler için inceledik. Türkiye, yeraltı camiasında hatırı sayılır bir ismi ve etkisi olan Özbizerdik'in geçmişi de oldukça karanlık ve karmaşık. Onur Özbizerdik, baba lakaplı Dündar Kılıç'ın torunu olarak dünyaya geldi. Annesi Dündar Kılıç'ın kızı Uğur Kılıç, babası ise Adanalı bir gece kulübü işletmecisi İhsan Özbizerdik. Annesi Uğur Kılıç, İhsan Özbizerdik'ten boşandıktan sonra bir diğer karanlık isim olan Alaattin Çakıcı ile evlendi. Uğur Kılıç, erkek egemenliğindeki bu karanlık camiada bile saygı duyulan 9 yaşından beri çok iyi silah kullanan bir kadındı. Alaattin Çakıcı ile çeşitli sebeplerden anlaşmazlıklara düştüler. Giderek gerilen ilişkileri 1994 yılının Kasım ayında noktalandı. Tek celsede boşandılar. Fakat Alaattin Çakıcı ve Uğur Kılıç arasındaki gerginlik sürmekte olan bazı davalarda Uğur'un tanıklık yapacak olmasından dolayı devam etti. Uğur Kılıç'ın susturulması gerektiği düşünüldü. Çakıcı, Uğur Kılıç'a son kez görüşme teklifinde bulundu. Teklifi kabul eden Uğur Kılıç buluşma yerine geldiğinde Çakıcı'nın şoförü tarafından vuruldu. Kendi silahına davranma fırsatı bile bulamadan 3 kez kurşunlanan Uğur Kılıç olay yerinde can verdi. Annesi öldürülürken Onur Özbizerdik oradaydı ve o gün Onur'un doğum günüydü. Tüm bu olaylara şahit olan Onur Özbizerdik 13 yaşındaydı. Onur Özbizerdik Alaattin Çakıcı'ya yıllar sürecek bir kin güdecekti. Bu olaydan 2 yıl sonra ilk suçunu işledi. Aracını düzgün park etmediği sebebiyle Acar Ünal'ı vurduğunda 15 yaşındaydı. Onur Özbizerdik bu olaydan herhangi bir ceza almadı. Çünkü Ünal Acar şikayetçi olmamıştı. 16 yaşına geldiğinde ise kendisini gece kulübüne almayan güvenlik görevlisini cinsel organından vurdu. Onur Özbizerdik bu olaydan sonra da herhangi bir ceza almadı. Birkaç yıl sonra ise üvey babası Alaattin Çakıcı'nın kardeşi, amcası Gencay Çakıcı'yı öldürtmek istedi. Bu olaydan sonra tutuklanan Onur Özbizerdik, benim derdim Alaattin Çakıcı ile akrabalarıyla işim olmaz açıklamasında bulundu. 2005 yılında küçük babaların kanlı çatışması olarak basında yer bulan pek çok kişinin öldüğü olaya adı karıştı. Bu olaydan hemen sonra yurt dışına kaçtı fakat yakalandı ve yeniden tutuklandı. Elbette ki kısa süre sonra yeniden özgürlüğüne kavuştu. 2013 yılında Sedat Peker'in manevi oğlu Olgun Peker'i vurdu. Bir barda oturup sohbet etmekte olan ikilinin arasında bilinmeyen sebeplerden tartışma çıkınca görgü tanıklarının ifadesine göre Onur Özbizerdik Olgun Peker'i bacağından vurdu. Fakat Olgun Peker beni vuranı görmedim diyerek Özbizerdik'ten şikayetçi olmadı. Anlaşılan o ki raconun gerektirdiğini yaptı.
Babalık mirası dedesinden torununa geçmişti. Camiada adı Küçük Baba olarak geçiyordu. Birkaç kez daha güvenlik görevlisi kurşunlamak gibi haberlerle gündeme geldi. Her seferinde de serbest bırakıldı. Etiler'de bir restoranda bir grup ile yer tartışması yaşaması üzerine gruba kurşun sıkarak sonradan mekanı terk etmesi basında yer buldu. Bu gruptan hiç kimse Özbizerdik'ten şikayetçi olmamıştı. Son vukuatı ise kız arkadaşını hastanelik etmesi oldu. Hapisten çıktığı gün kız arkadaşını kendisinden şikayetçi olması sebebiyle döven ve öldürmekle tehdit eden Özbizerdik gene serbest kaldı. Çünkü kız arkadaşı şikayetini geri çekti. Devam eden pek çok davası görülen Özbizerdik'in yılan hikayesine dönen hikayesinde son durum ise çıktığı son mahkemeden de tahliye kararı almış olduğu yönünde. Bu karanlık hikayede artık kimsenin incinmemesini diliyoruz.